iki sıfır iki dört. Beyaz saçlı bir genç. Lafla peynir gemisi yürümez demiş atalarımız. Nedense bizler de slogan atma konusunda bir numarayız. İş sevdiğini söylemeye ve zikretmeye gelince, dut yemiş bülbül gibi olma konusunda çok ustayız. Rabbimiz beni çok anın dememiş mi? Dileyen cehri ansın, dileyen hafi. Maksat onun sevgisini celp etmek değil mi? Öyleyse unutma kardeşim, kalp bir tek onun yeri. Duymuşsundur bu sözü. Seven sevdiğini anar. Onun için verilmemiş mi zaten gerekli organlar? Amacına uygun kullanmaz isen uzuvlarını, dikkat et. Ahirette senden davacı olurlar.